Hikaye yeniden evrildi, daha doğrusu evrilmedi. Tarih akışı devam ediyor. Biz tarih akışına zaman yolcuları olarak girip çıkıyoruz. İlk defa ben Türk tarafında değilim. Ben çünkü kadrolu padişahımdır aslında. Hani 4. Murat'ı, Yıldırım Beyazıt'ı, Abdülaziz'i oynadım. Şimdi ilk defa bir Bursa Tekfur'unu oynuyorum. O benim için çok enteresan. Yani bu taraftakiler ne hisseder, ne yapar diye. Evet, onlar da insan da ama Bizanslı saldırılması lazım ve alınması <laughs> lazım Türkler tarafından. Onun için 9 sene boyunca Bursa'yı vermemiş. Yani çok ciddi bir tekfur. Bursa'ya aşık. Ne karısı ne çocuğu var. Sadece şehre aşık. Şehre aşık. Onun için o şehre aşık olması çok beni etkiliyor.